Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videomda arkadaşlar ONEDİO'dan bir test yapacağız. Hangi Türk film karakterisin diye e, bir test arkadaşlar. Öncelikle bir cinsiyet seçeceğiz arkadaşlar. Başlayalım hemen. E, şimdi diyeyim arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve motive edici e, yorumlarınızı unutmayın diyelim. E, erkek arkadaşlar, tabii ki de kadın değil. E, ikinci soru arkadaşlar, çok kolay bir soru ile başlayalım. Şöyle bir düşündüğün zaman hayat nasıl gidiyor? E, hayatım nasıl gidiyor arkadaşlar? Sen, e, sen buna hayat mı diyorsun? Benim için her şey rengarenk valla. Ailem iyi olunca ben de iyi oluyorum. Geçinip gidiyoruz be abi. Kuru ekmek yiyorum ama önemli değil, alışkınım ben. Düzenini bozan düzeni bozarım. Ya aslında düzeni bozan düzenini bozarım da o ayrı da. Vallahi abi geçinip gidiyorum ben ya. Şu herhalde yani. Sen buna hayat mı diyorsun? Yok ya, geçinip gidiyoruz yani. Üçüncü soru arkadaşlar. Ee, peki burada hangisine yaşamak isterdin? Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Baştan başlayalım. Şöyle bir e, köşk gibi bir yer arkadaşlar. Tahtadan yapılmış. Bence çok güzel bir ev. Bahçesi falan var. E, ikinciye bakalım. Burada sokakta dostluklar falan çok oluyor ama dedi şu kadınlar şöyle çok dedikodu yaparlar. O da ayrı bir şey. Bu çok bir zenginlik. Burada dostluk falan görülmüyor yani genelde. E, mağarada bilgisayar yok arkadaşlar. Asla e, yaşamam. E, böyle bir evde yaşamak istemezdim. Çünkü ev falan çok kötü yani, hiç beğenmedim. Ee, Allah kimsenin başına vermesin. Yatakhanede arkadaşlar sıçanı ayrı, <laughs> osuran ayrı. Yani yatakhanede güzel aslında. Çok güzel arkadaşlıklar falan oluyor. Böyle hem de en köşede yatmak falan. Ee, ama bilmiyorum, titizlik falan fazla yok. Ee, ama şurada yaşamak isterdim bence. Ya ikisinden birinde. Burada da yine sokak var ama şu daha bir iyi gibime geldi benim. Ee, dördüncü de e, yavaş yavaş senin kim olduğunu çözmeye başladık. Peki söyle bakalım. Bunlardan hangisini yaparak daha çok vakit harcıyoruz? Ee, temizlik yaparak asla yapmam arkadaşlar. Dans ederek, e, oynamayı bile bilmem, dans etmeyi falan. Keyif yaparak keyif yapabilirim yani. Çalışarak çalışmam ben asla. Ağlayarak ağlamam da ben ağlatırım. E, başım belaya sokarak başım belaya sokmam ya. E, beşinci sorudayız arkadaşlar. Kıyafet zevkini de öğrenirim. Hangisi da sana daha çok uygun? Abi şöyle bir bakayım kıyafetler ama bunların hiçbiri benim için değil ki ya. Hiçbir tarzım değil. Vallahi ne yapacağız? Yani şuradan aa şey açıldı. Heh. Yani şuradan şöyle bakarsak arkadaşlar, e, herhalde şu şapka daha iyi olur bunların arasında. Son soru arkadaşlar. Evet, son soru e, her şeyi belirleyecek. Bunların hangisi senin ağzından çıkan bir laf olabilir? Ben artık o zavallı kız değilim. Yürü anca gidersin taş arabası. Dediğimi yapmazsan sana hakkımı helal etmem. Bir gün benim de güzel kıyafetlerim olacak. Kime güvendiysem sırtımdan vurdu. Kuralları ben koyarım, istemeyen çeker gider. Ee, kime güvendiysem sırtımdan vurdu biraz olabilir ama yürü anca gidersin taş arabası. Hah. Sezeri çık çıktı arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Ah be kardeşim. Se <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Senin hayatın yazsak herhalde roman olur. Bu kadarcık zamanda o kadar çok şeyi yaşamışsın ki vallahi bravo. Senin yerine başkası olsa çoktan pes etmişti. Seni, senin ileri görüşlü olman ve iyi niyetliliğin belki de senin hayatta kalmanı sağlayan en, en önemli unsurlardan. Aynı zamanda o kadar affedicisin ki asla güdemiyorsun, sabrına hayran olmak mümkün değil. Arkadaşlar böyle biriymişim demek ki. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.